Merhaba, ben Coin Fatih. Bugün sizlerle Bitcoin Hyper'ı inceleyeceğiz. İncelememize geçmeden önce sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ki Bitcoin Hyper'ı almak isterseniz veya ilginizi çekerse Bitcoin Hyper'ın linki açıklamada ve sabitli yorumda bulunmakta. Şimdi dilerseniz incelememize geçelim. Bitcoin Hyper kripto para dünyasında dikkatleri üzerine çeken yeni nesil bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Proje Bitcoin blok zinciri üzerinde ilk katman iki ölçekleme çözümünü oluşturmayı hedefliyor. Yani Bitcoin'in en büyük sorunlarından biri olan işlem hızı ve maliyete yönelik kalıcı bir çözüm sunmayı amaçlıyor. Daha hızlı, daha ucuz ve daha verimli işlemler sağlayarak Bitcoin'i sadece bir değer saklama aracı olmaktan çıkartıp günlük hayatta daha çok aktif bir şekilde kullanılabilir hale getirmeyi planlıyor. Bu yönüyle Bitcoin Hyper hem teknoloji odaklı yatırımcıların hem de uzun vadeli kazanç fırsatlarını değerlendirmek isteyenlerin ilgisini çekmekte. Kademeli ön satış süreciyle piyasaya çıkan Bitcoin Hyper yatırımcılar için oldukça cazip bir fırsat sunuyor. Ön satışta her kademe sıralı süreyle devam ediyor ve bir sonraki kademeye geçildiğinde token fiyatı da yükseliyor. Şu ana kadar on milyon doları aşan fon toplamış durumda. Bu da projenin güçlü bir yatırımcı güveni kazandığını ve piyasada ciddi bir karşılık bulduğunu gösteriyor. Erken katılım sağlayan yatırımcılar sonraki kademelere göre daha fazla avantajlı fiyattan Hyper Token satın alma imkanına sahip oluyor. Dolayısıyla zamanında harekete geçmek yatırımcılar için önemli bir stratejiye dönüşüyor. Ki Bitcoin Hyper ekosistemi sadece token satışıyla sınırlı değil, projenin yol haritasında geniş ve kapsamlı bir altyapı dikkat çekiyor. Ekosistem içerisinde kullanıcı dostu bir cüzdan, entegre bir tarayıcı, zincirler arası köprüleme sistemleri, staking imkanları yer almakta. Bu sayede yalnızca bir yatırım aracı değil, aynı zamanda kullanım alanı geniş bir platform inşa ediyorlar. Özellikle staking özelliği yatırımcıların ellerindeki tokenları pasif gelir elde etmek için değerlendirmelerine olanak tanıyor. Bu da projeyi hem kısa vadede fırsat hem de uzun vadede değer yaratacak bir girişim haline getiriyor. Sitede yer alan sayaç mevcut ön satış kademesinin süresini gösteriyor. Sayaç sona erdiğinde fiyat otomatik olarak bir üst kademeye geçiyor ve Hyper Token daha yüksek bir değer üzerinden satışa sunuluyor. Bu da yatırımcılar için hızlı karar almayı gerektiren bir ortam oluşturuyor. Mevcut kademeden satın almak daha avantajlı fiyatlarla bu projeye dahil olmanın en akıllıca yolu olarak öne çıkıyor. İncelemek ve satın almak isteyen dostlarımız videonun açıklama ve sabitli yorum alanında bulunan linkten siteye kolayca erişebilirler. Sitelerinde de gördüğümüz gibi hızlı ve ucuz Bitcoin işlemlerinin kilidini açıyor bu Bitcoin Hyper ve Bitcoin Hyper ekosisteminde ise cüzdanlar, kullanıcılar, köprüler, stakingler ve mimler gibi bir sürü seçenek bulunmakta. Güvenlikleri de CoinSalt ve SpyWolf tarafından yapılmış. Aynı zamanda Cointelegraph, CoinMarketCap, Bitcoin nokta com, Crypto News, Binance Square, Bitcoin Magazine ve Bitcoins gibi haber sitelerinden Bitcoin Hyper ile ilgili haberlere ulaşabilirsiniz. Bitcoin Hyper almak için ise borsadan bir kripto para almanız gerekmekte. İstediğiniz borsadan alabiliyorsunuz bunu ve bir cüzdanınız yoksa da Best Wallet veya MetaMask kullanabiliyorsunuz. Siteye geldikten sonra ise Satın al veya cüzdanını bağla düğmesine tıklayarak başlayabiliyorsunuz. Ve satın alırken stake etmek için de satın alın yanında stake etme seçeneğini de kullanmanız lazım. Eğer ki stake etmek istiyorsanız yani satın alın yanında stake et seçeneğini kullanmalısınız. Görmüş olduğunuz gibi burada birkaç tane Bitcoin Hyper ile ilgili haberler bulunmakta. Crypto News'ten, Cryptonomist'ten, Inside Bitcoins'ten ve Bitcoin nokta com'daki sitelerden haberleri alıp koymuşlar. Sitelerinden kolaylıkla teknik dokümanlarına erişip Bitcoin Hyper'ın nasıl çalıştığını öğrenebilir ve tokenomiklerinin nasıl dağıtıldığını görebilirsiniz. Sizler de benim gibi staking yapmaya meraklıysanız Bitcoin Hyper sizler için güzel bir seçenek olabilir. Bitcoin Hyper hakkında anlık gelişmeler ve güncellemelerden haberdar olmak istiyorsanız Bitcoin Hyper'ın Twitter hesabını, X hesabını takip edebilirsiniz. Yine aynı şekilde Bitcoin Hyper'ın Telegram'larını takip ederek Bitcoin Hyper hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Biraz önce bahsettiğim gibi sitelerindeki sayaçtan toplanan rakamı ve sonraki kat geçmek için gerekli olan saati görebilirsiniz. Eğer Bitcoin Hyper ilginizi çektiyse yorumlarda sabitte bulunan linkten erişebilirsiniz ve aynı zamanda açıklamada bulunan linkten de Bitcoin Hyper'ın sitesine erişebilirsiniz. Videomuzu burada noktalıyoruz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.